Evet, şimdi daha güzel.
Yok, bu manzarayı şey yapalım.
Evet.
Tornistan, Sancak Alaban da yapın. Çünkü orada manzara güzel şu anda.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Bodrum Denizcilik Meslek Yüksekokulu Müdürü olarak görev yapıyorum. Şu anda bulunduğumuz mekan e, Meslek Yüksekokulumuzun köprü üstü simülatörü bölümü. E, Bodrum Denizcilik Meslek Yüksekokulumuzda iki adet program mevcut. Bunlardan bir tanesi yat kaptanlığı ve şu anda görmüş olduğunuz bu mekanda simülatörde öğrencilerimize yat kaptanlığı eğitimi veriyoruz. İkinci programımızsa bu yıl ilk kez öğrenci alacak olduğumuz gemi inşaatı programı. Gemi inşaatı programımıza Yükseköğretim Kurulu'nun kararıyla yirmi öğrenci kontenjanıyla başlıyoruz ve şu anda açıklanan üniversite sınavı yerleştirme sonuçlarına göre kontenjanımız yüzde yüz dolmuş durumda. Buna ilaveten gemi inşaatı programımız Türkiye'de ilk kez açılmasına rağmen üniversite sıralaması içerisinde, üniversite arası sıralaması içerisinde e, ikinci sırada tercih edilen e, program olarak eğitim hayatına başlıyor. Yat kaptanlığı programımız ise Türkiye'de meslek yüksekokulları arasında birinci sırada tercih edilen program olarak eğitim hayatına iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde başlamış bulunuyoruz. E, Meslek Yüksekokulumuzda şu anda mevcut durumda yüz on üç tane kayıtlı öğrencimiz var. E, bu öğrencilerimize e, konusunda uzman uzak yol kaptanlarımız, e, kıyı liman mühendislerimiz gibi öğretim elemanlarımız e, ders veriyor. Programlarımız her yıl bakanlık tarafından denetlenip akredite ediliyor ve şu anda Meslek Yüksekokulumuz Yat Kaptanlığı programı dört yüz doksan dokuz artı sınırsız e, yetkiyle öğrenci mezun ediyor.
Ha, bir daha dönelim.
Bir de diğer laboratuvarımız var.
E, Yat kaptanlığı programını bitiren öğrencilerimizin çoğu zaten e, Mayıs ayında dönem sona erdiğinde diplomasını almaya bile gelemiyorlar. Çünkü e, bu konuda inanılmaz bir açık var ve mezunlarımız hemen e, teknelerde, günübirlik teknelerde, ticari yatlarda e, işe başlıyorlar. E, keza aynı şekilde gemi inşaatı mezunu öğrencilerimiz de staj yaptıkları yerlerde hemen e, iş bulma şansları oluyor. Yani Türkiye'de mezun olur olmaz, üniversiteden mezun olur olmaz iş sıkıntısı çekmeyen ender iki programlardandır bizim e, gemi inşaatı programımız ve yat inşaatı programımız.
Peki şu anda talepler nasıl sizin buradaki?
Efendim şu anda talepler şöyle, e, bu yılki yerleştirme sınav sonuçlarında bütün kontenjanlarımız doldu. Yani yüzde yüz e, doluluk oranıyla başlıyoruz. Şu anda toplamda yüz on üç öğrencimiz var ve yüz on üç öğrenciyle bu yıl eğitime başlayacağız.
Teşekkür.